İslam dünyasının en büyük filozoflarından biri olarak kabul edilen ve Orta Çağ Avrupa'sının kendisini Alkindus olarak tanıdığı El-Kindi, hayatın her alanında matematiğin kullanılmasının gerekliliğine dikkat çeken bir bilim adamıydı. Ona göre matematik bilmeden hiçbir şey anlaşılamazdı. Kufe ve Basra'da dil ve edebiyat eğitimi gören El-Kindi, daha sonra Abbasi halifesi Memun'un 830 yılında kurduğu Beytül Hikme'ye girdi. Burada tercüme heyetinde yer alıp Yunan ve Hint kültürlerinde çeşitli bilim dallarına ait kitapları Arapçaya tercüme etti. Yunan teori tekniğini reddederek düşünce sistemini matematiksel bir temele oturttu ve yeni fikirler üretti. Sayı sistemi üzerine 4 kitap yazan El-Kindi, modern aritmetiğin büyük bir bölümünün kuruluşunu da hazırladı. Arap sayılar sisteminin büyük ölçüde El-Harizmi tarafından geliştirilmiş olmasına karşın El-Kindi de bu konu üzerine oldukça zengin katkılarda bulundu. Geometride açıların pergelle ölçülmesi fikrini ilk defa o ortaya attı. Çağları etkileyen bu bilim adamı fizik alanında da özgün fikirleriyle oldukça sağlam bir yer edindi. Bütün varlıkların fiziki olaylarının izafi olduğunu savunan Kindi, Einstein'dan yüzyıllar önce izafiyet teorisini geliştirdi. Ona göre tüm varlıklar ve varlığa ilişkin fiziki olaylar izafidir. Zaman, mekan, hareket birbirlerinden bağımsız değildir. Tam tersi, bunların tamamı birbirine bağlı izafi olaylardır. Mekan hareketle, hareket mekanla, cisim zamanla, zaman cisimle ve dolayısıyla hepsi birbiriyle bağlıdır. Eşsiz bir alim olan El-Kindi, birçok alanda olduğu gibi kripto analiz alanında da uzmandı. O dönemin askeri haberleşmelerinde yazışmaları şifreleme amacıyla kullanılan kripto tekniği El-Kindi'nin de dikkatini çekmişti. Yunanlılar M.Ö. 6. yüzyılda mesajları şifrelemek için basit olduğu kadar dahice bir cihaz geliştirdi.
Scytale adı verilen sabit genişlikte bir sopa kullanan Yunanlılar bu sopanın üzerine uzun bir kağıt parçası sarıyor, bu şekilde ortaya çıkan kağıt yüzeye yatay olarak yazı yazılıyordu. Daha sonra açılarak alıcıya gönderilen bu kağıt, alıcının elinde aynı genişlikte bir scytale varsa tekrar sarılarak okunabilmekteydi. Yunanlıların geliştirdiği bu tekniği daha da ileriye götürmek isteyen Kindi, Kriptografik Mesajların Deşifresi adlı eseriyle sıklık analiz yöntemine farklı bir boyut kazandırdı. Ünlü bilgin, bir harfin yerine başka bir harf ya da sembol kullanılması durumunda yeni harfin eski harfin tüm özelliklerini devralacağını fark etmişti. Tüm vaktini bilime adayan El-Kindi, filozof, matematikçi, fizikçi, astronom, hekim, coğrafyacı ve hatta bir müzisyendi. Nitekim kimya alanında da özgün teoriler üretti ve mineraller doğada oluşur. Her biri kendine özgü özelliklere sahiptir. Birinin diğerine dönüştürülmesi söz konusu olamaz. Dolayısıyla altın ya da gümüşün daha az değerli olan bakır ya da kurşundan elde edilmesi mümkün değildir savını benimsedi. El-Kindi'nin bilim ve felsefenin gelişimine etkisi çağdaş bilimlerin uyanışında da önemli oldu. Onun eserleri yüzyıllar boyunca başta fizik, matematik, tıp ve müzik olmak üzere çeşitli konuların ilerideki gelişimine öncülük etti.